Oradan biraz açabilir miyiz?
Şöyle yapayım biraz.
Evet. Büyük bir ihtimalle e, aşıyla ilgili kontroller yapıldı. E, orada e, bir kontrol vardı çünkü. Tabii ki aşı yapılırken biz de göstereceğiz. Bu örnek bir olay sonuç itibariyle ve devamında da sadece Sağlık Bakanı değil, daha önce aşı olmamış, gönüllü olarak aşı programında bulunmayanlar ve de aynı zamanda da hastalığı geçirmeyenler de aşılamaya katılacaklar. Bugün yani sadece Sağlık Bakanı değil. Evet, şimdi aşı hazırlanıyor. iki sekiz derece arasında saklanıyor biliyorsunuz, saklanması gerekiyor ve şu anda da Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sol kolu hazırlanıyor bu aşı için. Zaten hem kendisinin hem e, bilim kurulu üyelerinin bir yandan doktorluk vasıfları ve bir yandan da örnek olma vasıfları hasebiyle de aşı olmaları önemliydi. Bir yandan bilim kurulu da devlet yöneticilerinin de yine örnek teşkil etmesi anlamında.
Sayın Bakanım, bir sorumuz olabilir mi? Ee, Sayın Bakanım.
Aşı yapana da soru soruyor musunuz?
Evet Sayın Bakanım. Ee, CoronaVac aşısına ilişkin e, acil kullanım onayı da bugün demin belirttiğiniz gibi çıktı. Siz de daha önce
İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumumuz izni verdi, onayı verdi.
Evet, siz de daha önce belirttiğiniz gibi ilk aşıyı bakan olarak kendinizin de uygulatacağını söylemiştiniz. Şu anda ilk aşı uygulaması yapıldı, ilk doz uygulandı. E, duygularınızı alabilir miyim efendim?
Ben öncelikle bu aşılama çalışmasının, programının milletimize hayırlar getirmesini diliyorum. Daha önce de tünelin ucunda ışık göründü demiştim hatırlarsanız. Bugün öyle bir gün. Işığın, yani aşının dünyada başlamasıyla birlikte bu ışığı görmüştük daha önce. Ee, önümüzdeki günlerin aydınlık olacağına inanıyorum. Ee, milletimize, memleketimize hayırlı olmasını diliyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ve herkesin de mutlak aşı olması gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Çünkü bu hastalıktan korunmanın en önemli yollarından birisi aşı. Normal eski hayatımıza dönmek için aşıyı mutlaka yaptırmamız gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim. Çok geçmiş olsun.